Yaklaşık bir ay önce İstanbul'da başlayan ve geleneksel hale getirilen Elfet'le Elazığ Kültür ve Yardımlaşma Derneği'nin birlikte organize ettiği 21. Kurumlar ve Dernekler Arası Futbol Turnuvası'nın finali Elazığ'da gerçekleştirildi. Atatürk Stadyumunda yapılan final müsabakası öncesi Elazığ'la İstanbul Protokol ve Şöhretler Karması karşı karşıya geldi. Organizasyona Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu, Tunceli Valisi Osman Kaynak, Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, Üsküdar Kaymakamı Hemşehrimiz Mustafa Güler, Kartal Kaymakamı Cemil Aksak, Sivrice Kaymakamı Cengiz Erdem, Sivrice Belediye Başkanı Ebubekir Irmak, Elfet Genel Başkanı Faik İçmeli, Gençlik ve Spor İl Müdürü Sedat Acar, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Suat Genç, Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İdris Alan, Elazığ Spor Kulübü Yönetim Kurulu üyesi ve Dışişler Sorumlusu Zeki Dağ'la birlikte çok sayıda spor sever ve taraftar katıldı. Turnuvada finale kalan Yunuslar Seramik'le Kartal Ceviz'le İdman Ocağı arasında oynanan müsabaka oldukça çekişmeli geçerken karşılaşma Yunus Seramik'in 7-2'lik üstünlüğüyle sona erdi. Kanal Fırat ve Kanal E ekranlarından canlı olarak ekranlara gelen organizasyonun ardından ödül törenine geçildi. Şampiyon olan takıma kupası, katılımcılara ise madalya ve ödülleri verildi.
Başkanım bir hediyeniz daha var. Bir resim hediyesi var. Evet. Çok anlamlı bir hediyemiz daha var Sayın Başkanım. Kadın kollarımız şu anda burada. 15.
Kaymakamımıza ve bütün yetkililere çok teşekkür ediyorum. Böyle bir organizasyonla Elazığ'da ev sahipliği yapmaktan da mutlu oldum. İnşallah Elazığ ve İstanbul ayağında bu tip organizasyonlarla biz İstanbul'un gücünü Elazığ'a taşıyacağız. Hem manevi gücünü hem maddi gücünü Elazığ'a taşıyacağız. Şimdi final maçını da izlerken futbolcu beğeniyorduk. İnşallah hem Elazığ sporumuza hem Elazığ Belediye sporumuza birçok futbolcuyu da bu şekilde İstanbul'dan getirmiş olacağız. Ben tekrar finalde oynayan takımları tebrik ediyorum ve organizasyonda emeği geçenleri tebrik ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağ olun, var olun.
İyi takip etmeniz için arkadaşlar bunlar.
Elazığ Dernekler Federasyonu himayesinde Elazığ Kültür ve Yardımlaşma Derneği ve Cevizli Mahalle Muhtarlığımızın organize ettiği halı saha turnuvası finali burada gerçekleşti. Bizi burada yalnız bırakmadınız. Zaten biz ev sahibiyiz ama bizim dışımızda İstanbul'dan gelen çok değerli dostlarımız, misafirlerimiz var. 100'e yakın katılımcı oldu. Bunların 80 herhalde Elazığlı değil. İyi bir ev sahipliği gösterdiniz. Belediye başkanımıza, valimize çok teşekkür ediyorum. Bu organize emeği geçenlere şükranlarımı sunuyorum. Şimdi tabii bu işin mimarı bunlar. Yani kulüpler, futbolcular oynuyor, bitiyor, ter döküyor. Ama yıllardır bu işi çok istikrarlı şekilde yürüten bu heyeti tebrik ediyorum.
Ben de bu güzel organizasyonun finalinin Elazığ'da düzenlenmesine vesile olan İstanbul Elazığ Kültür ve Yardımlaşma Derneği'ne ve ELFED'e çok teşekkür ediyorum. Ve bu vesileyle İstanbul'daki Elazığlı hemşerilerimizi, kardeşlerimizi sevgiyle, saygıyla buradan selamlıyorum. Kanal E ve Kanal Fırat televizyonları vasıtasıyla. Biz İstanbul'da, Ankara başta olmak üzere ülkemizin değişik yerlerindeki hemşerilerimizle sivil toplum kuruluşları üzerinden irtibata devam edeceğiz. Ve bu tür sosyal içerikli, sportif içerikli organizasyonlarla inşallah tekrar onlarla beraber olacağız. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Organizasyona ev sahipliği yapan Elazığ Belediye'mize de ayrıca teşekkür ediyorum.
Sayın Valim, çok teşekkür ediyoruz.